Tır ya da kamyon sürücüsü olmak kolay iş değil. Başınıza ne tür tehlikeler geleceğini bilmiyorsunuz. Bunun üzerine bir de birçok insanın cesaret edemeyeceği yollar eklenince bu iş daha da zorlaşıyor. Dünya üzerindeki bazı kamyon, otobüs ve benzeri büyük araç kullanan sürücülerin geçtiği tehlikeli yolları görünce nefesiniz kesilebilir. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi bu tıra dikkat edin. Sanırım ağır oluşuna güveniyor. Yoksa o suyun içinden geçmeye çoğu kişi cesaret edemez. Dik ve kaygan bir yoldan aşağı inmeye çalışan otobüsün şoförü gerçek anlamda bu işi biliyor. Bu videoyu göstermezsem olmaz. Önünde aniden duran arabaya vurmamak için müthiş bir refleksle makas atan adam alkış hak ediyor. Otomobillerin suyun altında kalacağı kadar derin bir yerden geçen kamyon sanki normal yolda ilerliyor gibi. Buraya yol demek doğru olmaz. Ancak bu otobüs imkansızı başarırcasına oradan geçiyor. Bu adam belki de yüzlerce kez oradan geçmiş olmalı.
Önünde uçurum bulunan bir yolda yağmur yağdığından yerlerde kaygan. Ancak bu şoför tüm tehlikeleri göze almış ve dönmeyi başarıyor. Sel yüzünden yol sular altında kalmış ve suyun şiddeti de epey bir fazla. Ama bu otobüs şoförü tüm tehlikeleri göze alarak oradan geçmeyi başardı. İmkansızlıklardan dolayı otobüse haddinden fazla insan binmiş. Bu otobüsü kullanmak büyük cesaret evet, ama yolcu olarak binmek daha fazla cesaret gerektiriyor. Hele ki kapıda asılarak gidenler her an otobüsün altında ezilebilir.
Yine suyun içinden geçmeye çalışan bir otobüs. Ne yazık ki bu sefer başarılı olamıyor. Odun yüklü bir tırı şoför iğne deliğinden geçirerek geri geri çıkarmayı başarıyor. Ben izlerken bile 40 kere vurdum sanırım. Bu iş makinesi boyutundan ufak bir köprüden geçmeye çalışıyor. Hem de tahta bir köprü. Neyse ki sonuç başarılı. Üzerindeki odunlarla dere yatağından geçen kamyonu devrilecek sanabilirsiniz. Ancak bir şekilde karşıya geçiyor. Kadından tır şoförü olur mu diyenler iyi izlesin. O tırı geri geri oraya sokmakta bir marifet.
Sizlere bir soru. Kimler doğru cevabı verebilecek bakalım? Cevabı iyi düşünün. Kanalıma destek olmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer kanallarımıza da abone olursanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.